Bugün sizlerle hazırladığım bir tarifi daha paylaşmak istiyorum. Tarif içerisine kuru fasulye ve ayva kullandım. Nefis bir ikili oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tane orta boy ayvayı kabuğunu soydum. Sonra birkaç parçaya bölüp çekirdeklerini çıkartacağım. Ayva ve kuru fasulye lezzet olarak birbirine çok yakışıyor. Doğramış olduğum ayvanın üzerine yarım çay bardağının yarısı kadar su ekledim. Haşlamaya bıraktım. Kısık ateşte ayvayı tamamen yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Ayva pişti. Suyunu çekti. Bir su bardağı kadar haşlanmış kuru fasulye kullandım. 2 diş sarımsak, haşladığım ayva, tuz, pul biber, karabiber ve zeytinyağı. Sonra blenderdan tüm malzemeleri geçirdim. Püre haline dönüştürdüm. Bu tarifi görüntü olarak humus gibi düşünün fakat içerisindeki malzemeler ve lezzet farklı. Hazırlamış olduğum karışımı servis tabağına aldım. Üzerini düzeltiyorum. Biraz ceviz içi kullanacağım. Küçük parçalara ayırıyorum. Biraz da maydanoz. Güzel bir renk verecek tarife. Güzel de lezzet. Küçük parçalara ayırmış olduğum ceviz içini serpiştiriyorum tarifin üzerine. Maydanoz, zeytinyağı, tarif yenmeye hazır. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki sıkılmadınız izlerken. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.